Sultanım,
Gel Mahidevran. Mustafa nerede?
mektepte. Bir uğrayıp hazırlıkları sorayım dedim.
Hiç bilmiyorum. Validem alakadar oluyor. Bana sadece dinlemek düşüyor.
Gülfem nerede?
Hünkârım has odaya yanına çağırdı.
Nasıl çağırdı?
Haber geldi. O da has odaya gitti.
Neden çağrılmış ki?
Bilmiyorum. Gülfem'i mi kıskanıyorsun yoksa?
Diyor hayır. Ben sadece merakımdan sordum.
Gelince öğreniriz. Hı. Gel Gülfem.
Hoş geldiniz.
Hünkârımızın yanına gitmişsin.
Doğru. Öyle oldu.
Neden çağırmış ki seni?
Hünkârımız benimle sohbet etmek istemiş. Sağ olsun.
Ne hususta? Canını sıkan bir şey mi olmuş?
Yok hayır. Halimiz ahvalimiz için sohbet ettik. Sultanım, yarınki eğlenceden haberiniz var mı?
Ne eğlencesi.
Hünkârımız düğünü ilan edecekmiş. Bütün hanedan yarın has bahçede olacak.
Allah'a şükür. Bugünleri de gördük.
Hayırlara vesile olsun. Hepimizin böyle bir eğlenceye ihtiyacı vardı.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Bugün benim için ve ailem için mühim bir gün. Kıymetli kardeşim Hatice Sultan'la Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın yakında gerçekleşecek izdivacının müjdesini veriyorum. Allah saadetlerini daim etsin.
Amin.
Bu izdivaç hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Hünkârım, yiğitlerimiz meydana çıkmaya hazır. Emir buyurmanızı bekleriz.
Başlasınlar ha.
Hatice'm, canım kardeşim. Validem, Peri Paşa'nın mahdumu ne oldu?
Aslanım bozdu nişanı. İbrahim Paşa'yı münasip buldu.
Tebrik ederim Hatice'm. Allah mesut bahtiyar etsin.
Sağ ol.
Kimmiş o cariye?
İşte şey... Ruhsar Hatun. Lakin gizlidir, kimse bilmeyecek dedi İbrahim Paşa. Hürrem Hatun burada. Onu almaya gidiyorum.
Size bir şey söylemem gerekiyor sultanım. Hürrem Hatun burada. Sümbül Ağa getirmeye gitti.
Ne diyorsun sen dahi? Benden izin almadan nasıl gelebilir? Nereden çıktı bu durup dururken?
Mahidevran Sultanım. Kusurlarım için af buyurun. Üzdüm sizi. Bir daha olmayacak.
Gel otur şöyle.